Yemek yiyorum, top atıldı. Karşımda bir çocuk, yüzü gözü mosmor, saçı usturaya vurulmuş. Öyle bakıyor ki ağzının suları akıyor denir ya böyle. Dedim ne bakıyorsun? Dedi ki abi sen beni tanıyamadın mı dedi. Yo dedim. Ya ben Talha dedi. Hangi Talha? Ya komşun İmam Mustafa Efendi yok mu? Onun oğlu Talha. Oğlum sana ne oldu böyle oldun dedim. Sorma abi dedi. Amerikalıların arabasını çaldık dedi. Bizi dedi dövdüler, dövdüler, dövdüler dedi. Aç mısın dedim. 3-4 gündür ağzıma sudan başka bir şey koymadım dedi. Allah Allah, tabağın birini ittim ona. Al dedim şimdi. Piden de birini. Ömrümde iki defa böyle uzun aç kalmış adamı yemek yemesini gördüm. Biri de askeri cezaevinde hırsızlık yapmış birini benim yanıma muhakkaten koydular. O da öyle böyle. Çorbayı su içer gibi içti. Neyse. Ben oradan Bakırköy'e gittim. Ondan sonra Cerrahpaşa'ya gittim. Aradan yani bir sene geçti. Tali oldum. O zaman Beylerbeyi'nde oturuyorum. Cağaloğlu'ndan arabaya bindim. Hamidiye Camii'nden, avlusundan su alayım dedim. Bidon koydum arabaya, Hamidiye suyu. Baktım ki bu Talha başında bir fotör şapka, ağzında sigara, Ramazan. Cami duvarında tüttürüyor. Beni görünce önce sigarayı yere attı, sonra şapkayı attı. Ben yaklaşıyorum çünkü çeşmeye doğru ilerledikçe ona. Talha nasılsın dedim gayet iyi muamele ederek. İyiyim abi dedi. Baban nasıl vesaire. Ondan biraz konuştum. Senin dedim ihtiyacın vardır. Yaka cebine bir 100 lira soktum. Geçtik. Bayram oldu. Benim kayınvalide Beşiktaş'ta oturuyordu, Serencebey'de. Serencebey'de de onun babası İmam Serhazin Abbas Ağa Camii'nde. Bayramın birinci günümü, ikinci günümü kayınvalideden çıktım, Beşiktaş'a doğru yürüyorum. Bu hoca beni gördü, babası. Bu bela bir çocuktu. Bana rica ediyordu. Bir polis tanıdığın yok mu? Bir bahane bulsun bunu içeri atsın da ben rahat edeyim diye. Öyle babasına bela, hırsızlık yapar, esrar içer, her pislik vardı bu çocukta. İşte Ramazan günü sigara içiyor. Başında fotör. Bu hoca dedi ki ben dedi ahtım var, senin ayaklarını öpeceğim dedi. Hayırdır hoca, dur. Yaşlı başlı bir adam.
Ne oldu? Sorma ne oldu dedi. Sen dedi bu bizim Talha'ya hapishanede yemek vermişsin, harçlık vermişsin. Bunları anladım da Ramazan günü onu elinde sigara, başında fotör şapka, cami avlusunda görmüşsün. Azarlanacağından korktuğu bir sırada cebine de 100 lira harçlık koymuşsun. Biliyor musun o gün ne oldu dedi. Ne oldu dedim. Dedi ki geldi dedi ki baba ben dünyamı değiştiriyorum. Bu Müslümanlık nasıl bir şeymiş ki? Bu adam beni dövmesi lazımdı. Bana para verdi. Sigaramı gördü görmezlikten geldi. Fotoğrafımı gördü görmezlikten geldi Ramazan günü. Bir de cebime harçlık koydu. Su kaynatın ben yıkanacağım, gusledeceğim. Ramazan'ın 15 günü varmış. 15 gün okutmuş onu hoca vaktiyle. Müezzinlik yaptı. Ama gaz yağı dahil içmiş. Dün Arife günü gömdük. Benim oğlum son 15 gününü Müslüman gibi yaşadı. Bu senin müsamahan sayesinde oldu. Bunu da gelip anlattığı için dedim ki ben bu Kadir Bey'i görürsem ayağının altını öpeceğim. Git işine bırak, neyse kurtarmış kendisini, sen de kurtuldun dedim. Şimdi buradan bir ders çıkarmak istiyorum. Bir doktor hastasına niye dikkat etmedin de kendini hasta ettin demez. Benim vazifem bunun tedavidir. Düşünemedi. Herhangi bir iradesine bir arıza peydah oldu, o sebeple hasta oldu. Ben bunu iyi ederim der. Bir Müslüman, günahkar ve kusurlu Müslümana bir doktorun hastasına baktığı gibi bakmalıdır. Bak bu müsamaha o kadar uzakta olan bir adamı, bir hocazade, dini bilgileri almış, Kur'an'ı okumuş, öğrenmiş, çocukluğunda her şey mükemmel yetiştirildiği halde sokak çocuklarına uyarak Amerikalı'nın arabasını çalan, gaz yağı içen bir serseri haline gelmişken bir iyi muamele onun güzel bir Müslüman olarak hayatın tamamlamasına sebep oldu. Eğer bir Müslüman kusurlu bir Müslümana öfkeyle bakıyorsa imanda kemale ermedi. Merhametle bakıyorsa bu kendini şu günaha sürüklenmekten kurtaramadı. Acaba yardım etsem bunu kurtarabilir miyim gözüyle bakmalıdır.